Herkese merhaba arkadaşlar. Gökyüzünde ya bir yay dolunayı oluşacak. Ne zaman? 4 Haziran saat 06.42'de bir yay dolunayına doğru gidiyoruz. Bunu hep birlikte incelemek istedim. Hani çünkü güzel bir dolunay aslında. Çok kadersel etkiler aslında şu anda da etkili başladı. Ve dolunay sırasında da çok fazla kadersel etkiler var. Öncesinde bu kadersel etkilerden biraz konuşmak istiyorum aslında. Şimdi Balık burcunda Neptün uzun sürelerdir hareket ediyor. Artık son zamanlarına geldi. Ve bu 27'li derecelerde 2025'te Koç burcuna geçecek. Ve aslında şu an Venüs de Yengeç burcunun yine son derecelerinde. Zira 4 Haziran'da Dolunay'da da tam 28-29 derecelerde olacak ve 5 Haziran'da hemen ertesi günde Aslan Burcu'na geçmiş olacak. Tabii bu Venüs ve Neptün arasındaki bu ilahi üçgen aslında çok mistik konuları işaret eder. Dualar, meditasyonlar ve bu işte ilahi gökyüzündeki o ilahi perdenin aralanması ve dileklerimizin, dualarımızın daha çok Yaradan'a ulaşmasıyla alakalıdır, öyle söyleyeyim. Tabii bu aynı zamanda efsunlanmış gibi, büyülenmiş gibi aşık olmayı da aslında temsil eder bu açı. Haritasında, natal haritasında bu açılar olan insanlar gerçekten güzel aşklarla ödüllendirilir mesela. Çok önemlidir yani bu açı. Onun haricinde şimdi Venüs'ün yönettiği burçlardan bir tanesi de Boğa'da Kuzey Ay düğümü ve Jüpiter kavuşuyor. Ki Jüpiter bu dolunayın yönetici gezegeni biliyorsunuz. Çok önemli bir durumda. 3 derece boğa önemli bir derece ve burada bir kavuşum yapıyorlar. Ve bu kadersel bir kavuşum. Çünkü Kuzey Ay düğümü çok kadersel etkilerle, yönümüzü belirlemekle, sınavlarımızla, tekamüllerimizle alakalı ve Jüpiter'in burada bazı olayları büyüterek bize göstermesi, büyüterek yolumuzu göstermesiyle alakalı çok önemli değişimler yaşayacağız. Ne zamana kadar? Bir 15 gün durumu var. Yani bir 19-20 Haziran'a kadar bu etkiler geçerlidir. Bu yaz şimdi Aslan'da, Venüs Aslan'a girdiğinde Aslan'da aynı zamanda bir retro hareketine de girecek. Yani aslında yazın sonuna kadar Aslan'da kalacak Venüs ve gerçekten bu yaz aşkları çok ateşli olacak. Yani şimdi böyle bir ateş etkisini başlatıyoruz. Yay burcunda olan dolunayla birlikte Venüs'ün de burada bütün yaz boyunca kalması, geri gitmesi, retro yapması, bu aşkların, bu ateşli, tutkulu aşkların da aslında gündemini oluşturacak. Şimdi hep birlikte bakalım ekrandan. Şuradan bir Ekranımı paylaşacağım şimdi sizinle. Evet. Şunu da şöyle büyütelim. Şuraya kendimizi koyalım. Şimdi arkadaşlar yalnız bu dolunayda şimdi Ankara'ya göre çıkartılan ve İstanbul'a göre çıkartılan haritalarda yükselen değişiyor. Ankara'ya göre çıkartılınca yengeç yükseliyor. İstanbul'a göre de 29 derece, 28 derece ikizler yükseleniyor. Burada biliyorsunuz Betelgeuse dediğimiz, yani Fatıma'nın eli diye adlandırdığımız bir çok önemli bir yıldız var. Şimdi bu aslında bu dolunayda yıldızlar bizim için çok önemli. Şimdi burada Betelgeuse var. Burada 4 derece balıkta MC'de yani bir Fomalhaut var. Kraliyet yıldızımız var. Dediğimiz gibi buralarda sabit yıldız etkileri çok önemli roller oynuyor. O yüzden bu dolunay tutulma diyorum <laughs> arada dilim sürçebilir. Bu dolunay gerçekten önemli etkiler barındırıyor. Şimdi bunlardan en önemlilerine gelecek olursak dediğimiz gibi yükselen ay ve güneşin 6 ve 12'de kalması. Bu tabii ki de sağlık personelleri, sağlık çalışanları, bizim sağlığımız ve kapalı alanlar, kapalı alanlarda olan her türlü işletmeler, işte kamu durumları, bunların hepsini içeriyor. Aslında bunlarla alakalı gündemler bizi bekliyor. Ama yayın temsil ettiği konular nedir arkadaşlar? İlk önce umutlardır. Şimdi dürüstlük, şimdi burada da böyle bir sabit yıldızı etkisi var aslında, hani birkaç derece orpla. Ama burada bir dürüstlük, doğru söyleme, umutlar, tabii adalet de işin içine giriyor ama bu yargıyla olan, ilgili olan, birazcık daha üst makamdan olan bir adalet, yargı durumları. Keşifler, arayışlar, tatiller, keyif için gidilen tatiller burada, seyahatler de yoğunlaşacağı bir dönem bu dolunayla birlikte. Birazcık böyle plan program, yazın plan programını şimdiden yapmaya bütçe olarak yeniden başlayacağımız bir dönem burada var. Tabii bilgelik ve bilgiyle de çok alakalıdır. Bilginin derinine inmek ister. Tabii ki de yay ve ikizler aksı bilgiyle alakalıdır arkadaşlar, bilgi akışı. Ama yay kısmında biraz daha bilginin derinlik kısmı vardır. Eğitim konuları yine buraya girer. Akademik konular yine buraya girer. Ticaret, ikizlerden gelen bir ticaret vurgusu var. Ticaretin çok daha ön planda olacağı, belki de hani konuların bizi oraya yönlendireceği ya da oradan para kazananların birazcık daha gündem olacağı dönemler ticarette ve e-ticaret, din, Yay tabii ki de dini sembolleri, inançları, yani sadece dini olmasa da fanatik olunan herhangi bir unsur, bu takım da olabilir, din de olabilir, din yerleri, camiler, işte sinagoglar falan, hani yani bunların geneli ve uluslararası konular. Yay tabii ki de 9. evde, 9. evde aynı zamanda uluslararası insanlar, bizim yabancı olduğumuz kültürler ve buradaki insanlarla alakalı toplu bir gündem var. Bunlar yayın ve doğal olarak 9. ev konuları ve bunlarla alakalı temel olarak, genel olarak hayatımızda önemli dönemeçler açılacak. Kapanacak daha doğrusu. Dolunay nedir çünkü? Kapanma, artık bunlar ayyuka çıkar, görünür, böyle ay gibi olur ve artık buraları işimize yaramıyorsa yavaş yavaş kapatma ya da işimize yarıyorsa hayatımıza geçirme ve somutlaştırma dönemidir. Yay dolunayı böyle bir durum var. Şimdi burada somutlaştırma dedim. Somutlaştırmanın örneği aslında şuraya gelecek olursak hemen bir kalemimi alayım. Yani 3 derece orbla da olsa MC'ye kavuşan Satürn burada planları somutlaştırma, fikirleri somutlaştırma için bize çok güzel aslında adımlar atacaktır. Zira bu Güney Ay düğümüyle de güzel bir açı içerisinde Kuzey Ay düğümünden ve Jüpiter'den, yani yöneticisi, yani Dolunay'ın yöneticisinden de destekli bir açı alıyor. Lakin Güneş'ten de hani çok da kare sayılmaz ama hani yine de bir kare açı içerisine girebiliyor. Buralarda sıkıntılı durumlar olabilir. Şimdi diğer etkinliklere gelecek olursak, öncesinde bahsettiğim şu kavuşum ender ve önemli kavuşumlardan bir tanesi arkadaşlar. Kuzey Ay düğümü ve Jüpiter. Bizi bu zamanlarda bunu çok, çok daha özel kılmasını sağlayan tabii ki de Dolunay'ın yöneticisi olması. Dolunay Yay burcunda ve bunun yöneticisi olarak da burada Kuzey Ay düğümüyle kavuşmuş. Şimdi bizim burada bu dönemlerde, yani aslında 7-8 Haziran'a kadar aldığımız tüm etkiler, tanıştığımız tüm insanlar, yani kaderin bize açtığı kapılar, hatta aklımıza gelen o enerji, hissel durumlar bizi aslında 21 Haziran sonrasına doğru saklıyor. 21 Haziran sonrasında bunların böyle, tabii şimdiden de başlayacak ama 21 Haziran'dan sonrası bunların bir somutlaştırma, düşündüğümüz o bize gelen enerjileri artık alıp somutlaştırarak hayata geçirme. Artık bu kaderi fiziken yaşama gibi durumlar bize karşılaştırılacak arkadaşlar.
Sabit yıldızlardan bahsettik. Tabii burada çok fazla bir boğa etkisi var. Bu da somutlaştırmaktan, pardon şurayı almıyoruz. Somutlaştırma derken burada çok önemli bir rol oynuyor. İkinci bir etki olarak da burada boğa burcunda aynı zamanda iki akıl yöneticisi, aslında öyle diyorum. Hani bir küçük oktavlı Merkür var, bir de onun bir üst oktavı Uranüs var. Bunların kavuşumu tek ya bir derecelik orbla kavuşuyorlar. Zihin, fikir, bununla alakalı çok önemli aşamalarda olduğumuzu, işte dediğim gibi bu düşünceleri tasarladığımız, hayatımıza dair tasarladığımız, kurduğumuz her şeyin somutlaştırmaya bir adım attığını. Aynı zamanda tabii ki de bu çok sürpriz, belki bizim de beklemediğimiz kadersel eğilimleri, kadersel haberleri bize de getiren bir açı, önemli bir açı gibi görünüyor. Başka bakacak olursak bunlarımızla fikirlerimi somutlaştırmayı da söyledim. Tabii bu aynı zamanda somutlaştırmanın yanında kaynaklar vurgusunu çok fazla bize veriyor. Kaynaklarımızla alakalı çok önemli bir gündeme giriş. Yani bunlarda işte bu hem zihnin de içinde olduğu yatırımlar, bununla alakalı durumlar özellikle 21 Haziran sonrasında önemli adımlarla somutlaşacak bir döneme giriyor. Yani her şeyi hemen hemen söylemişim. Sadece şu kalmış işte ateş etkili bir, bunu da aslında videonun başında söylemiştim ama ateş etkili tabii ki de böyle bir canlanacağımız bir döneme giriyoruz. Yani evet çok kadersel etkiler var. Evet birazcık böyle Satürn'ün etkisiyle belki birazcık daha uzun soluklu, belki birazcık daha engelli gidebilir bu işler. Kadersel durumlar böyle zaten hani karmik de işin içinde olduğu gibi böyle güllük gülistanlık bir etki değil. Belki birazcık daha zaman alarak, zamana yayılarak ama güzel etkiler. Yani hani o ateşin de verdiği o canlılık, hareketlilik. Zaten bu dolunaya eskiler çilek dolunayı diyorlarmış. Yani o çileğin o canlılığı, hareketi, bereketi içinde bulunduran bir yeni ay. Açıları da fena değil, gerçekten güzel açıları var. Bu yüzden ama hani güzellikten ziyade ben bu dolunaya çok kadersel etkileri barındıran ve o ilahi durumun elinin olduğu, yani her yerde hem sabit yıldız etkisi var, hem açılar, hem konumlar çok Yani o yukarıdan bir dokunuşun, ilahi adaleti, ilahi sistemin, adalet okey, yaydan dolayı bir adalet de var ama ilahi sistemin dokunduğu, hayatlara dokunacağı çok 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 önemli bir dolunay bizi bekliyor. Açılımları da aslında 20'sine kadar olacak. 21'inden sonra da olaylar somutlaşmaya başlayacak. Aslında ez cümle Dolunay'ın tabiri budur arkadaşlar. Umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım hani size de çok çok güzel etkiler getirir bu dolunay. Beni severek izliyorsanız ve bundan sonra da izlemek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bir Instagram adresim var. Oradan da eğer orayı bilmiyorsanız oradan da oldukça yaygın paylaşımlar yapıyorum. Siz de orayı da takip edebilirsiniz. Astro Gigi diye belki şuraya bir yere böyle bir yazacağım Astro Gigi diye. Orayı da takip ederseniz çok çok sevinirim. Herkese muhteşem bir dönem, muhteşem bir dolunay diliyorum. Bay bay.